Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem iş yerinizde sizin saygınlığınızı arttırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar aracılığıyla çıktısını alın. Ve bu kağıdı sürekli yanınızda taşıyın. Büyük faydalar olacaktır. Ama aceleniz varsa ya da daha hızlı, daha etkili bir çözüm almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla yemek yiyorsanız bunun önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı alt alta gelecek şekilde doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayar çıktısı alıp yanınızda taşıyın. 20-25 günlük bir süreçte olumlu sonuçları göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.